Bak geliyor bak. Bak. Bak geliyor bak. Burada burada. <laughs> Yemin ediyorum. Mesut abi bekle. Ha?
Lan versen şunu lastiğini.
Mesut abi atma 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 dur bekle bekle. Şimdi çak.
Lan lastiğini çıkaracağım lastiğini.
Lastiğini gelecek dur gel.
Allah'ım yarabbim lastiğini geleceğim ya lastiğini ya.
Bak bak çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 bu. Asıl çabuk.
Dur Mesut abi ya. Baksana sen tekneye bakmışsın Mesut abi ya.
Birader bu şey. Birader bak. Orkinos bu ya. Dalsana amına koyayım. Oğlum herif senden önce alacak lan amına koyayım ya. Ya dalsan işte şey yaparız ya. Ya herif alacak amına koyayım. Çek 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 aşağı bak bak. Çık köşeye çabuk koş köşeye. Koş köşeye abi çabuk çabuk gel gel. Koş koş koş. Gel gel abi gel gelecek o gel. Bak. Gelecek o gel gelecek o. Solda yap bir şey. Bekle. Birader nereden baksan var ya 80-90 kilo ha. Geliyor.
O salak şimdi ürkütecek amına bir kaçacak ha.
Şunu bir
Yavaş. Gelecek gelecek geliyor geliyor.
gevşet şunu.
Bir dakika abi gelecek şimdi o. Oğlum dalsana lan Kadir.
Oradan hadi oğlum. Lan bunu gevşetmek lazım dur.
Oğlum. Yavaşla yavaşla. Burada yavaşla. Gel gel Kadir çabuk. Bekle dur gelecek buraya gel.
Ya abi gevşetmek lazım.
Ya gir şu denize oğlum ya. Neyini gevşeteceğim?
Ya makarayı gevşetmek lazım ya.
Ha? Birader ağın yok mu? Ağ atsana.
Hadi bakalım.
Birader çok büyük.
Sağa gitti sağa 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 yok.
Görüyordur ya o.
Oğlum böyle orkinos görmedim lan ben. Eşek gibi birader 80-90 kilo ya. Mesut. Kadir dalsana oğlum.
Dur oğlum gevşetmek lazım. Abi dalsan ne olur?
<laughs> Götün yemiyor 2 saattir.
Ya ben bir sene yeriz onu amına.
<laughs> Girmiyorsun 2 saattir.
Bütün sülale yeriz onu bir sene. O ne oldu lan ona?
Vurdu vurdu lan vurdu.
O vallahi.
Yeminle vurdu amına koyayım. Ters döndü. Ağzını sikeyim vurdu. Vurdu yemin ediyorum vurdu ha.
Vallahi.
Tamam girdi o. Oğlum herif var ya deli bir şey ya.
Yılların balıkçısı abla.
Ha? Bak girdi ona gel bir tane. Mesut gel buraya ya. Şey Kadir gel.
Gel buraya gel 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 gel.
Çak şuradan bir tane gel.
Kadir koş koş.
Bak buraya geliyor Kadir gel gel. Gir, gir abicim gir denize gir gir gir.
Dur oğlum.
Geliyor bak sana doğru geliyor. Dikkat et fazla yanaşma.
Sana doğru gel. Sana doğru, sana doğru, sana doğru, sana doğru gel.
Geliyor dur.
Kadir çak. Bekle. Bekle. Kadir girme fazla. Kadir çak oradan çak. Kadir çak. Tamam tamam. Çak Kadir bir tane. Çak şimdi. Ya siktir be. Bekle acele etme. Tamam şimdi. Çak. Çok yakından atma. Gitti gitti. Burada ya burada ya. Ya. Bak Kadir kuyruk atar bekle. Burada. Burada çak. Çak. Hay lanet olsun ya.
Sapla sapla.
Sen çaktın vurdun mu? Ya Kadir sıçayım yapacağım vurdun mu?
Vurdun mu? Gel. Gel yardım edelim gel.
Yavaş.
Gel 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 gel.
Yavaş çek yavaş yavaş çek.
Yavaş.
Yavaş çek. Kadir yavaş Kadir yavaş. Gel. Ver bana ver bana.
Yavaş.
Ver bana çek. Bırak. Çek çek yavaş yoracak o kendini ver bana. Ver bana. Ver bana.
Barış yardım.
Gel Barış buraya gel. Ver bana ver bana ver lan çekeceğiz onu. Çek ver ver. Oğlum Barış'a seni sürtecek versene.
Hadi.
Ya çek böyle Kadir ver yardım edelim.
Barış'a yanaş Barış'a.
Ya hayret bir şeysin ya.
Dönmesin.
Bir dakika yavaş yavaş yavaş.